Merhaba arkadaşlar, Hipotez Ekspresi ile YKS Matematik Yolculuğuna hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte TYT Matematik 17. seferde yer alan kareköklü ifadeler kısmının hipotez konu anlatımını yapacağız. Dersimize geçmeden önce videomuzu beğenip yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Hazırsanız başlıyoruz. Köklü ifadeler n pozitif tam sayı, n 2'den büyük ve n ve x reel sayılar olmak üzere x üzeri n eşittir a eşitliğini sağlayan x değerlerine a'nın n'inci dereceden kökü denir. Ve biz burada arkadaşlar her tarafın n'inci dereceden kökünü aldığımızda x n'inci dereceden kök a'ya eşit olmuş oluyor. Eğer bu n değerimiz 2 ise ikinci dereceden kök a ya da karekök a diye ifade ediyoruz. Bu n değerimiz eğer 3'e eşitse 3. dereceden kök a veya küp kök a diye de okuyabiliyoruz. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulalım. Şimdi x kare bizim için 13'e eşitse x değerimiz ne olabilir? Her tarafın karekökünü aldığımızda karekök 13 olabilir. Veya x değerimiz eksi karekök 13 olabilir. Çünkü negatif sayıların da çift kuvvetleri bizim için pozitifti. X küp eğer 17'ye eşitse her tarafın küp kökünü alıyorum. X değerimiz 3. dereceden kök 17'ye eşit olacaktır. Köklü ifadelerin tanım aralığı n pozitif tam sayı olmak üzere 2n artı 1. dereceden kök a ifadesinin tanımlı olabilmesi için a bütün reel sayılar olmalıdır. 2n'inci dereceden kök a ifadesinin tanımlı olabilmesi için de a sıfırdan büyük eşit olmalı. Yani kökün derecesi eğer tek sayıysa içerideki ifade bütün reel sayılar olabilir. Eğer kökün derecesi çift ise içerideki ifade sıfırdan büyük eşit olmalıdır. Eşitlikleri veriliyor. A ve B sayılarının birer gerçek sayı belirtmesi için x ve y'nin değer aralığını bulalım demiş. Şimdi A değeri için konuşacak olursak 6. dereceden kök var. O zaman 10 eksi 2x sıfırdan büyük eşit olmalı. Çünkü çift kök var. Buradan 10'u burada bıraktık. 2x'i diğer tarafa attığımızda her tarafı bir de 5'e bölelim. 5 büyük eşittir x geldi. Buraya baktığımızda burası da derecesi çift olan bir kök var. O zaman ne yapacağız? 4x artı 4 ifadesi de sıfırdan büyük eşit olmalı. Yani 4x eksi 4'ten büyük. X değerimiz de eksi 1'den büyük olacaktır. Bu ikisini birleştirdiğimizde x değerimiz 5 ile eksi 1 aralığında olacak. 5 ve eksi 1 dahil. B değerine bakacak olursak şimdi B değeri derecesine baktığımızda kökün tek. O zaman bütün reel sayılar olabilir. Fakat ne yapacağız? Burada tanımsız yapan değeri çıkartacağız. Burası bir rasyonel sayı olduğu için rasyonel sayının payda kısmı sıfıra eşit olamaz. O yüzden biz ne diyeceğiz? 4y eksi 20 sıfıra eşit değildir. 4y 20'ye eşit değildir. O zaman y değeri de 5'e eşit değildir. Yani y değeri 5 olamaz. O zaman bütün reel sayılardan 5'i çıkartacağız y değerleri için. Bir gerçek sayıyı kök dışına çıkarma. N birden büyük ve n pozitif tam sayı olmak üzere n'inci dereceden kök a üzeri m ifadesini bir üslü sayıya çevirmek istesek şu şekilde yapabiliyoruz. İçerideki üssü kökün derecesine bölüp a üzeri m bölü n şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Yani köklü ifadeleri biz üslü ifadelere çevirebiliriz. N pozitif tam sayı olmak üzere 2n'inci dereceden kök a üzeri 2n de mutlak değer a diye çıkacaktır. Çünkü bir sayının, bakın şurası, bir sayının çift kuvveti negatif olamaz. Bu yüzden de eğer kökümüzün derecesi çiftse dışarıya biz ne olarak çıkartacağız? Mutlak değer içerisinde. En pozitif tam sayı olmak üzere 2n artı 1. dereceden kök a üzeri 2n artı 1 olursa da burada da direkt içerideki sayıyı dışarıya alıyoruz. Aslında burada da yaptığımız birinci özelliğin genel halini, özel halini kullanmış oluyoruz. Çünkü 2n bölü 2n buradan a üzeri 1'e denk gelecek. Burası içerisi negatif olamayacağı için biz mutlak değer içerisinde alıyoruz. Benzer mantıkla burayı da aslında üslü sayıya çevirip birinci kuvveti olarak alıyoruz. En büyük eşittir 2 ve en pozitif tam sayı olmak üzere n'inci dereceden kök a üzeri n çarpı b de bakın ne zaman dışarı çıkartabiliyorum? Kökün derecesi ile üssün derecesi aynı olduğunda bunu dışarı alabiliyorum arkadaşlar. Örneğimize bakalım. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi kökün derecesi tek olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkacak. Kökün derecesi çift olduğu için dışarıya mutlak değer içerisinde çıkacak. Arada artı vardı. Kökün derecesi çift olduğu için dışarıya mutlak değer içerisinde çıkacak. Buradan da eksi 3 artı mutlak değer eksi 4 4'e eşit. Mutlak değer 5 5'e eşit. Eksi 5'ten eksi 4 sonucuna ulaşıyoruz. A küçüktür 0 küçüktür B olmak üzere ifadesinin eşitini bulalım. Burada Derece çift, o zaman burası mutlak değer içerisinde çıkacak. Eksi. Burada da kökün derecesi çift, o zaman bu da mutlak değer içerisinde çıkacak. Artı. Kökün derecesi tek, o zaman olduğu gibi çıkacak. Şimdi buraya dikkat edelim. Mutlak değer dışına bunlar nasıl çıkacak onu inceleyelim. A negatif bir sayı, eksi A pozitif bir sayıdır. O zaman burada mutlak değer içerisi pozitif olduğu için dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Şimdi buraya bakıyorum. A negatif bir sayı, B pozitif bir sayı, önüne eksi gelirse negatif bir sayı. Yani A eksi B negatif bir sayı oldu. Mutlak değerin içerisi negatif olduğu için dışarıya işaret değiştirerek çıkacak. Eksi A artı B artı A. Düzenleyelim. Eksi A, eksi eksi artı A, eksi artı eksi B artı A. Buradan da burada A'lar gidecek. A eksi B sonucuna ulaşmış oluyoruz. Denkleminin çözüm kümesini bulalım. Şimdi burada da birinci özelliğimizi kullanıp bu ifadeleri üslü ifadeye çevirelim. Nasıl çeviriyorum? 9 üzeri 3x eksi 2. Burada kökün derecesi 2 olduğu için bölü 2 diyorum. 27 üzeri x artı 4. Burada da kökün derecesi 3 olduğu için bölü 3 diyorum. Şimdi 9 3'ün ikinci kuvvetine eşittir. 3x eksi 2 bölü 2. 27 3'ün 3. kuvvetine eşit. X artı 4 bölü 3. Üslü ifadelerde görmüştük. Üssün üssü alınırsa üsler çarpılır. Burada çarptığımızda ikiler birbirini götürecek. 3 üzeri 3x eksi 2 kalacak. Burada üstleri çarptığımızda 3'ler birbirini götürecek. 3 üzeri x artı 4 kalacak. Buradan da tabanlar aynı, üstler de aynı olacaktır. X artı 4 dediğimizde x'i bu tarafa atalım 2x, eksi 2'yi bu tarafa atalım 6, x değerimiz de 3 gelmektedir. Aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümelerini bulalım. Şimdi her tarafın birinci denklemde karesini alıyorum. Neden karesini alıyorum? Çünkü ikinci dereceden bir kök. Her tarafın karesini aldığımda burada karekök kareyi götürecek. 3x artı 1 kalacak. 4'ün karesi de 16. 3x 15'e eşittir derim. X değerimi de 5 olarak bulurum. Sıradakine bakalım. Onu da mavi ile çözelim. İlk önce her tarafın kübünü alıyorum. Şimdi buradaki küp kök şu kübü götürecek. Sadece ne kalacak? 3 artı karekök içerisinde 2x eksi 1. 2'nin kübü 8'e eşit. 3'ü bu tarafa attım. Karekök 2x eksi 1 5'e eşit oldu. Şimdi bir de her tarafın karesini alalım.
Burada karekök 2'yi götürecek. 2x eksi 1 kaldı. 5'in karesi de 25. Buradan da 2x 26. X değerimizi de 13 olarak buluyoruz arkadaşlar. Sıradaki örneğimize bakalım. İşleminin sonucunu bulalım. Şimdi öncelikle ben bunları bulayım. 1 tam %69'u 169 bölü 100 diye yazacak olursam 169 dışarıya 13 diye çıkacak. 110 diye çıkacak. Buraya geliyorum arkadaşlar. 3. dereceden 10 üzeri eksi 3. Bunu da ben 10 üzeri eksi 3 bölü 3 diye üslü ifadeye çevirip 10 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 10 diyebilirim. Sıradakine bakalım. 5. dereceden kök 32'yi mesela 2 üzeri 5 şeklinde yazalım. 10 üzeri eksi 5. Bu 2 üzeri 5 dışarıya 2 üzeri 1 diye çıkacak. 10 üzeri eksi 5 dışarıya 10 üzeri eksi 1 diye çıkacak. Yani 2 çarpı 1 bölü 10'dan burası da 2 bölü 10 olacaktır. İşlem değerini yazacak olursam 13 bölü 10 eksi 1 bölü 10 artı 2 bölü 10. Buradan da 14 bölü 10 sonucuna ulaşıyoruz. Ya da bunu da ondalıklı olarak 1 tam onda 4 diyebiliriz. Kökün kuvveti ve içindeki sayının üssü aynı pozitif sayı ile çarpılabilir veya bölünebilir. Arkadaşlar bu özelliğimiz bizim için çok önemli. Özellikle kareköklü ifadelerde sıralama yaparken ve çarpma bölme işlemi yaparken bu özelliğimizi çok sık kullanacağız. Ne diyoruz? Tekrardan alalım. Kökün kuvveti ve içindeki sayının üssü aynı pozitif sayıyla çarpılıp bölünebilir. Yani ne demek istiyoruz? Dereceyi ben eğer A ile çarpacak olursam içerideki üssü de ben A ile çarpacağım. Ya da dereceyi C'ye bölecek olursam içerideki üssü de C'ye böleceğim. Örneğimize bakalım. Olduğuna göre A, B, C sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi A sayısı 3 kök 5. Ben bu 3'ü içeriye 3'ün karesini alarak yani 9 diye atıyorum. Neden karesini alıyorum? Çünkü bu ikinci dereceden bir kök. O zaman A sayısı karekök 45 oldu. B sayısına bakıyorum. 4 kök 2. 4'ü içeriye karesini alarak alıyorum. Çünkü ikinci dereceden bir kök. 4'ün karesi 16. 2 ile çarptığımızda burası da karekök 32 oldu. C sayısına bakıyorum. 2 karekök 11. 2 içeriye 2'nin karesi yani 4 şeklinde girecek. İçeride 11 var. Burası da karekök 44 oldu. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda B en küçük, sonra C, sonra A gelecektir.
Sıradaki örneğimize bakıyoruz. Olduğuna göre x, y, z sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Şimdi x sayısı 3. dereceden kök 3, y sayısı 4. dereceden kök 5, z sayısı da 6. dereceden kök 7. Öncelikle bunların derecelerini eşitleyeyim. Sıralama yapabilmem için derecelerin eşit olması gerekir. Ben buradaki özelliği kullanacak olursam derece ve içerideki üssü ne yapabilirim? Aynı pozitif sayıyla çarpıp bölebilirim. O zaman kullanıyorum. Burada dereceler 1'dir aslında üsler. 3, 4, 6, 12'de eşitlenir. O zaman dereceyi 4 ile genişletirsem üssü de 4 ile genişleteceğim. Ne olacak? Derecemiz 12. Üssümüz 3 üzeri 4. Yani 12. dereceden kök 81'e eşit oldu. Buraya bakıyorum. Dereceyi 3 ile genişletiyorum. O zaman üssü de 3 ile genişlettim. O zaman derecemiz 12. 1 çarpı 3'ten üssümüz de 5 üzeri 3 oldu. Bunu da düzenleyecek olursak 12. dereceden kök 125. 6'yı 2 ile genişlettim. Burada da 1'i 2 ile genişletiyorum. Yani 12. dereceden 7'nin karesi. Buradan da 12. dereceden karekök 49 oldu. Burada da gördüğünüz gibi dereceler aynı. O zaman içindeki ifade büyük olan daha büyük olacaktır. Yani y değerimiz en büyük, sonra x, sonra z gelmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Sizler de bizlere destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Yeni çalışma ve videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.